Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ibadurrahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ hâdebehumul cahilûne gâlû selâme. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri şöyle buyuruyor. Rahman'ın has kulları onlardır ki yeryüzünde tevazu ile yürürler ve kendini bilmez kimseler onlara laf attıkları zaman onları incitmeden, kırmadan galü selame, selam derler ve geçerler. İşte kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğum bu ayet-i kerimeden de anlaşılacağı üzere bugünkü sohbetimizin mevzuu kibir hastalığı ve tevazu hakkında olacaktır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Her kimsenin omzunda, boynunda manevi iki zincir vardır. Bunlardan bir tanesi 7 kat semaya yükseltilir, bir tanesi de yerin 7 kat dibine indirilir. Kul tevazu gösterdiği zaman Allahu Teala bu kulunu 7 kat semaya yükseltir. Kul kibirlendiği zaman Allahu Teala bu kulunu yerin 7 kat dibine indirir. Kıymetli kardeşlerim, sohbetime Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şu kıssasıyla başlamak istiyorum. Hazreti Ömer bir gün devesi ve kölesiyle beraber Şam'a doğru gidiyorlardı ve kölesine deveye sırasıyla, yani şu mesafeye veya şu zamana kadar sen, şu zamana kadar, şu kadar da ben şeklinde bineceklerini söyledi. Ve bu şekilde devam ettiler, başladılar. Bazen kölesi deveye biniyor, Hazreti Ömer deveyi çekiyordu, bazen de tam tersi. Şam'a yaklaştıkları zaman Hazreti Ömer deveden inmiş, sıra kölenin sırasıydı. Kölesi dedi ki, ey müminlerin emiri, Şam'a, şehrin girişine yaklaştık. Aman siz binin, ben çekeyim ki insanlar görmesin dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, hayır, anlaşmamız ne şekildeyse o şekilde devam edeceğiz dedi. Ve köle deveye bindi. Hazreti Ömer radıyallahu anh devenin ipinden tutarak deveyi çekmeye başladı. Ve bir dereye geldiklerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh ayaklarını, paçalarını sıvadı, ayakkabılarını koltuğunun altına aldı ve devam ettiler. Şehrin girişinde şehrin valisi Ebu Ubeyde Tübni Cerrah radıyallahu anh Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı karşıladı ve ya müminlerin halifesi, şehrin uluları, şehrin büyükleri sizi bekliyorlar. Onlar deptebeyi, onlar gösterişi severler. Siz binseniz de köleniz inse olmaz mı deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle söyledi. Ey Ebu Ubeyde! Senin bu sözlerini işitenler insanın şerefini vasıtaya binerek gitmekle, süslü elbise giymekle zannedecekler. İslam'dan önce biz zelil ve hakirdik. Allahu Teala İslam ile bizi yüceltti, bizi şerefli kıldı.
Bundan başka şeref ararsak Allahu Teala bizi zelil eder ve her şeyimizi aşağı çeker buyurdu. Ve aynı o şekilde köleyi devenin üstünde Hazreti Ömer çekerek şehre girdi. Ve nitekim ki bu olaydan dolayı kimse Hazreti Ömer'i küçük görmediği gibi herkes bu konudan ders almış ve Hazreti Ömer'in namı daha çok yayılmıştı kıymetli kardeşlerim. İşte nasıl ki Peygamber Efendimiz tevazu sahibi ise Peygamber Efendimizin sahabeleri, Hulefai Raşidin, Peygamber Efendimizin ehli beyti ve büyük alimlerin hepsi bu şekilde tevazu sahibilerdi kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Üç kimse vardır ki Allahu Teala kıyamet gününde bu üç kimseyle konuşmaz, hatta onlarla muhatap dahi olmaz. Birincisi zinekar olan ihtiyar, diğeri yalancı başkan ve üçüncüsü de kibirli fakir. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin torunlarından Hazreti Hüseyin radıyallahu anh bir gün bir yere doğru giderken fakir bir topluluğun et dahi olmayan bir kemiği sıyırmak suretiyle yemek yediklerini gördü ve onlara selam verdi. Onlar da Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı çağırdılar ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh atından inerek onlarla beraber oturdu ve buldukları kadar yemekleri yediler. Daha sonra Hazreti Hüseyin radıyallahu anh onlara şöyle söyledi. Ben sizin davetinize icabet ettim. Şimdi de sizi ben davet ediyorum. Siz benim evime gelin. Siz de benim davetime icabet edin dediler ve dedi ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın evine gittiler. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh orada onlara evlerinde ne varsa her şeyi sofraya serdi ve en son kalanların da o fakirlerin heybelerine doldurdu kıymetli kardeşlerim. İşte Resulullah Efendimizin ashabı, Resulullah Efendimiz ve onun ehli beyti, onun torunları aynı Resulullah Efendimiz gibi tevazu sahibi kimselerdi kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz şöyle söylüyor. Bana Cenab-ı Hak cennete girecek ilk üç kişiyi ve cehenneme girecek ilk üç kişiyi bildirdi diyor. Bunlardan cennete girecek ilk üç kişi şehit olanlar, köleler ve çoluk çocuğuna bakamayacak kadar fakir olan kimseler cennete ilk girecek kimseler. Cehenneme ilk girecek kimseler ise ona buna haksız yere musallat olan sataşan yönetici, başkan, serveti olmasına rağmen zekat vermeyen zenginler ve kibirlenen fakir kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala üç grup insana buğz eder fakat onların içinde de daha çok buğz ettikleri vardır. Allahu Teala fasık, günahkar kimseye buğz eder. Bunların içinde de yaşlı olduğu halde günahkar olan kimseye daha çok buğz eder. Allahu Teala cimri kimselere buğz eder. Bunların içinde de zengin olduğu halde cimri olan kimselere daha çok buğz eder. Allahu Teala kibirlenen kimselere buğz eder. Bunların içinde de fakir olduğu halde kibirlenenlere daha çok buğz eder.
Allahu Teala üç grubu da çok sever. Bunların içinde de daha çok sevdiği kimseler vardır. Bunlardan birisi takva sahibi olan kimseleri sever. Bunların içinde de genç olduğu halde takva sahibi olanları daha çok sever. İkincisi cömertleri çok sever. Fakir olduğu halde cömertleri daha çok sever. Üçüncüsü tevazu sahibi olan insanları sever. Bunların içinde de zengin olan, makam ve mevki sahibi olduğu halde tevazu sahibi olanları daha çok sever kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. Ey Allah'ın Resulü dediler. Benim elbiselerim yeni ve temiz olması, ayakkabımın tokalı olması hoşuma gidiyor. Bunlar da kibir alametidir. Bunlar da kibirden sayılır mı deyince Resulullah Efendimiz Allah güzeldir ve güzeli sever. Allahu Teala verdiği nimetleri kulunda görmeyi de sever. Ama bunları insanları hor görmek, insanlara kibirlenmek, insanları fakir görmek için yaparsan ve bunu yaparken de israf edersen işte Allahu Teala o zaman seni sevmez diye buyurmuştur Peygamber Efendimiz kıymetli kardeşlerim. Musa Aleyhisselam bir gün Ya Rabbi yarattıkların içinde en nefret ettiğin kimseler kimlerdir deyince Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a ey Musa, en çok nefret ettiğim kimseler kibirli, kaba dilli, kibrinden gözlerini kapatarak konuşan ve eli sıkı yani cimri olan kimselerdir diye buyurdu. Peygamber Efendimiz yine tevazu sahibi insanları gördüğünüzde siz de onlara tevazuda bulunun. Ama kibirli insanları gördüğünüz zaman siz de onlara kibirli davranın. Çünkü bu davranışınız onları aşağılayıcı ve zillet bir durum olur onlar için. Aynı şekilde sizin böyle yapmanız sadaka vermiş olmanız gibidir. Yani Resulullah Efendimiz diyor ki kibirli bir kimseye siz de kibirli davranın ki onu zelil edin ki bu sefer sadaka yapmış sevap alırsınız diyor. Nitekim bununla ilgili olarak Ebul Hasan el-Harkani Hazretleri devrinde şöhret bulmuş, herkes kendisini ilmi konusunda tanımış bir kimse ve bunu dönemin sultanı Gazneli Mahmud'da öğrenmiş ve biz de gidelim bakalım Hasan el Harkani'nin yanına, gerçekten denildiği gibi birisi mi, biz de bunu tecrübe edelim deyip Hasan el Harkani Hazretleri'nin şehrine doğru yol çıktılar. Şehire yaklaşınca bazı insanlar Ebul Hasan el Harkani Hazretlerine Sultan geliyor, istersen onu karşıla, bir tören yap dedi ama o yerinden dahi kıpırdamadı, olduğu yerde sultanı bekledi. Sultan geldi, Ebul Hasan Harkani Hazretleri yine oturduğu yerde bekledi. Sultan geldi ve dedi ki, biraz da bozulmuş bir şekilde ve kibirli bir şekilde ona sorular sormaya başladı. Ne sorduysa Ebul Hasan Harkani Hazretleri cevabını verdi. Ne sorduysa cevabını verdi. Gazneli Mahmud adeta artık eriyordu. Çünkü ne sorduysa tatmin olmuştu ve içinden gerçekten de o söylenildiği gibi denildiği kadar varmış dedi. Ve ona dedi ki, Ey hocam dedi, bana teberrüken bir şey verseniz de ben de onu giderken yanımda götürsem dedi. Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri ona gömleğini verdi. Daha sonra Gazneli Mahmud ayağa kalktı. Ondan sonra hemen ardından Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri ayağa kalktı. Yürümeye başladı. Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri de beraber yürüdü. Kapıya kadar çıkardı ve Gazneli Mahmud atına binerken döndü ve dedi ki: Ey üstadım dedi, ben gelirken beni karşılamadın ama giderken beni uğurluyorsun. Bunun sebebi nedir? Sormazsam içimde kalacaktı dedi. Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri de sen gelirken kibrinle geldin, kibire kibirle davranmak yakışır. Giderken de tevazuyla gidiyorsun, tevazuya da tevazuyla yaklaşmak gerekir dedi. Ve bu sefer yine Gazneli Mahmud işte gerçekten vallahi sen söylenildiği gibi bir adammışsın dedi. Evet kıymetli kardeşlerim, Muhalleb bin Ebi Sufra Haccac'ın komutanıydı. Bir gün Mutarrif bin Abdullah Eşşihir yanından geçiyordu. Muhalleb üzerinde ipek kumaştan yapılma cübbesiyle böbürlene böbürlene yürüyordu. Mutarrif ona: Ey Muhalleb, bu yürüyüş Allah'ın ve Resulünün buğz ettiği bir yürüyüş deyince Muhalleb ona sen benim kim olduğumu biliyor musun dedi. Mutarrif evet biliyorum. Evvelin pis bir meni, sonun kokuşmuş bir leş, bu ikisi arasında da karnında pislik taşıyan birisin dedi. Bundan sonra Muhalleb bu olaydan ders aldı ve bir daha asla böbürlene böbürlene yürümemiştir kıymetli kardeşlerim. İşte ne olduğumuzu, nereden gelip nereye gittiğimizi bilirsek, işte biz de Allahu Teala'nın yeryüzünde tevazu ile yürüyen kullarım dediği kulları arasına girebiliriz kıymetli kardeşlerim. Bir önceki sohbetimde bahsetmiş olduğum Hazreti Eba Eyyub el Ensari. O bu kadar büyük bir makam ve mevkiyi almasının sebeplerinden birisi de göstermiş olduğu tevazuydu. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye geldikleri zaman herkes onun devesinden tutup Ya Resulallah bizim evimize misafir ol, Ya Resulallah bizim evimize misafir ol demişlerdi. Resulullah Efendimiz de hiç kimseyi kırmamak için devem kimin evinin önünde oturursa onun evinde kalacağım demişti. Ve devesi Kusva'yı bırakıp salmıştı. Devesi de Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evinin önünde oturdu. Ve bu sıra Cebrail aleyhisselam geldi. Resulullah'a bu eve misafir ol. Çünkü o Allah'a tevazu göstermişti. Sen Medine'nin kapısından girdiğinde herkes senin kalman için evlerini süslemişti. Muhakkak Resulullah bizim evimizde kalacak demişti. Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri ise kendi kendine ben fakir biriyim. Biz nerede, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi evimizde misafir etmek nerede demişti. Onun bu tevazusundan dolayı, bu samimiyetinden ötürü Allahu Teala peygamberini bu evde misafir etmişti kıymetli kardeşlerim. İşte Eba Eyyub el Ensari'nin de büyük bir veli, büyük ashabın büyüklerinden olmasının en büyük nedenlerinden birisi ise bu göstermiş olduğu, içinden göstermiş olduğu bu tevazu sebebiyledir.
Ka'b el-Ahbar şöyle anlatıyor. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a, ey Musa, aracısız bir şekilde seni neden Kelimullah kıldığımı biliyor musun diye sordu. Musa Aleyhisselam, ey Rabbim sen daha iyisini bilirsin dedi. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ben kullarımın kalplerine kudret nazarımla baktım ve senden mütevazı birisini görmedim. Bu sebeple seninle kelam ettim diyor. Kıymetli kardeşlerim, altı şey mütevazı olmaları sebebiyle Allahu Teala onları kendi emsallerinden daha yüce kılmıştır. Bunlardan birisi Cudi Dağı. Allahu Teala dünyadaki dağlara ben Nuh'un gemisini, Nuh Aleyhisselam'a iman edenlerin gemisini bir dağın üzerine oturtacağım dedi. Bütün dağlar kibirlendi, bütün yüksek dağlar kibirlendi. Cudi Dağı ise ben nerede, Nuh'un gemisinin bana misafir olması nerede diye düşündü. İşte Allahu Teala bu mütevazından dolayı Nuh'un gemisini Cudi Dağı'na oturttu ve şu ayet-i kerimelerde bunu bildirdi. Nihayet ey yer suyunu yut, ey gök suyunu tut denildi. Su çekildi, iş bitirildi. Gemi de Cudi Dağı'nın üzerine yerleşti. Cudi, Musul yakınlarında küçük bir dağdır. Bu durumu gören diğer dağlar, yüksek dağlar, Cudi hepimizin en küçüğü olmasına rağmen onu kitabında zikrederek neden üstün tuttun ya Rabbi deyince Allahu Teala o benim rızam için mütevazı oldu, siz ise kibirlendiniz. Tevazu edeni yükseltmek ve kibirleneni de alçaltmak benim adetimdir dedi. İkincisi kıymetli kardeşlerim, Tur-i Sina Dağı. Allahu Teala kullarımdan birisiyle bir dağda konuşacağım dedi. Bütün dağlar kibirlendi. Tur-i Sina Dağı ben kimim ki Allahu Teala bir kuluyla benim üzerimde konuşsun ki dedi. Allahu Teala bu tevazusundan dolayı Hz. Musa Aleyhisselam'la her konuşmasını Tur-i Sina Dağı'nda yaptı. Üçüncüsü kıymetli kardeşlerim, Yunus balığı. Allahu Teala bütün denizdeki balıklara vahyetti. Ben dedi bir peygamberimi içinizden birisinin karnında saklayacağım dedi. Bütün balıklar kibir yaptı. Yunus balığı ben kimim ki Allahu Teala peygamberini benim karnımda saklasın dedi. Allahu Teala bu tevazusundan dolayı Yunus Aleyhisselam'ı Yunus balığının karnına koydu. Bir diğeri arı kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala uçan mahlukların tümüne vahyederek kullarım için şifa alacak bir içeceği yapma ve taşıma görevini sizlerden birisine vereceğim dedi. Bütün uçan mahlukatlar kibirlendi ama arı ben kimim ki Allahu Teala bu görevi bana versin dedi ve Allahu Teala yine bu tevazusundan dolayı bu görevi arıya verdi. Beşincisi kıymetli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a sordu. Sen kimsin dedi. İbrahim Aleyhisselam ben senin Halilullah'ınım dedi. Daha sonra Allahu Teala Musa'ya sordu, sen kimsin dedi. Ben seninle konuşan Kelimullah'ınım dedi. Hazreti İsa'ya sordu, sen kimsin dedi. O da ben Ruhullah'ınım dedi. Daha sonra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sordu, sen kimsin dedi. Ben yetimim dedi. Onun bu tevazu sebebiyle Allahu Teala onun derecesini diğer peygamberlerin hepsinden daha yüksek bir mevkiye yükseltmiştir. Ve sonuncusu kıymetli kardeşlerim, müminlerdir. Allahu Teala iman etmek, ona secde etmek, onun vahyettiklerini tasdik etmek suretiyle mütevazi olan kulları, göğüslerin, kalpleri İslam'a açılmak, İslam ile şereflenmek suretiyle diğer insanlardan ayrılmıştır. Allahu Teala katında müminler işte diğer insanlardan daha yüce olmuştur kıymetli kardeşlerim. İşte gördüğünüz gibi kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala'nın yarattıkları arasında bizim peygamberimiz başta olmak üzere diğer peygamberler, ashab-ı ikram, din büyüklerimiz, alimler, ulemalar, bütün büyük insanlar hepsi tevazu sahibi olmayı seçmiştir. Biz de kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala'nın okumuş olduğu ayet-i kerimesinde bulunan yeryüzünde yürüyen, yeryüzünde tevazu ile yürüyen kullar arasına Allahu Teala bizi ilhak etsin inşallah kıymetli kardeşlerim. Zengin de olsak, makam mevki sahibi de olsak her zaman tevazu sahibinde vakarla, diğer insanları hor görmeden, diğer insanları da gözeterek yaşamayı bizlere nasip etsin kıymetli kardeşlerim. Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun, gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Lillahi Teala'l Fatiha.